Van kalıbında mesela süsleme yapıyoruz. İzmir kalıbında, işte Ankara kalıbında, o üstten şeyde yazıyor. Karaman kalıbında. Ama bunların Van'da tek nota olduğu için hepsini süsleme yapıyoruz. İzmir iki notada süsleme yapabiliriz. Ankara. Bir notada süsleme yapıyoruz. Karaman'da ne yapıyoruz? Son notada. Karaman. Man hecesinden süsleme yapacağız. Karaman. Bak. Karaman. Bu notalarda dediğim gibi 8'lik notalarda süsleme yapacağız. Bunları mümkün olduğu kadar bunları çalışın. Süslemenin mantığı budur. Merhaba arkadaşlar. Ben DoğanDoğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün notalarda süsleme nasıl yapılır? Yani hangi notada süsleme nasıl yapılır? Onu size anlatacağım. Nota bilmeyenler için de yani durakladığınız ezgide orada süsleme nasıl yapılır onu burada uygulamaları göstereceğim. Arkadaşlar süslemenin mantığı şu anda şudur. Birinci parmak, yani birinci parmağımız şu parmak. Hangi nota olursa olsun, hangi notaya basıyorsa ikinci parmak çarpacak. Şu 2. 2 basıyorsa hangi nota olursa olsun nota fark etmez. 3 çarpacak. 3 basıyorsa 4 çarpacak. Yani birinci parmak basıyorsa ikinci parmak çarpacak. İkinci parmağını bastığı nota yanındaki üçüncü parmak çarpacak. Üçüncü parmağın bastığı nota fark etmez. Dördüncü parmak çarpacak. Mantık bu arkadaşlar. Baş parmakta da şu. Baş parmağda bağlamada çok önemli. Kısasa bağlama için söylüyorum. Baş parmağımızda do notasında, şu do notasında üçüncü parmak çarpacak. Do diyez yan tarafa. Baş parmağımızda do'yu çok kullanıyoruz buradan. Do'ya bastığımız zaman ne olacak? Üçüncü parmak şu yandaki do diyezde şöyle çarpacak. Yani notaya bir kere vurduğun zaman o durakladığınız notada ne yapmanız lazım? Şu şekilde diyelim do'da yaptık. Ne yapıyoruz? Böyle çarpıyor. Ya orada bir vızıltı çıkacak şekilde yapmanız lazım. Şimdi notalarda hangi notalar, nota bilenler için genelde 8'lik, 32'lik, 64'lük notalarda süsleme pek az yapılır. Çünkü zaman kısıtlamasından dolayı süslemenin nasıl yapıldığını mantık budur arkadaşlar. Yani süsleme nasıl yapılır? Şimdi şu şekilde ben sizin görmez aslında mesela La'dan başlıyorum. La'dan. Mesela La notasına bir parmağımı koyduk. La, la yaptım. Şu şekil. La, la. La'dan si bemol 2 yap, ikinci parmağımı koydum. Şu parmak 2. Ne olacak? Üçüncü parmak çarpacak. Si, si. Si, si. Mantık bu arkadaşlar. Do'ya geldik. Baş parmağı do'ya koydum. Do, do. Do, do. Do, do. Do'dan vurdum bakın. Do vurdum.
Ondan sonra Re'de arkadaşlar alt telin Re'si boş olduğu için hangi parmak basacak? Burada şimdi parmak basamadığımıza göre ne yapacağız? Re'ye bir kere vuracağız. Üçüncü parmak. Yani bu do'da üçüncü parmak çarpıyor. Re'de de üçüncü parmak. İkiyi çarpan var. İki pek seri değil olmuyor. Üçüncü parmak daha çok seri çarpıyor. Şimdi R bir kere vurdum üstten. Bakın ne oldu? Üçüncü parmak çarpıyor. R, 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 R. Alt telden mi misal la'da yaptığımız gibi mi'de mesela birinci parmağı mi'ye koydum. Mi, mi. Bu şekil. Mi, mi. Fa diyeze geldik. Fa, fa. Üçüncü parmak çarpıyor. Yani ikinci parmağımıza ne yaptık? Fa diyeze koydum. Fa natürel ikinci parmak basıyor. Yani burada şöyle söyleyeyim. Uzun ince bir yoldayım türküsünü bilmeyen yoktur. Misal burada mesela süsleme olarak çalayım misal. Uzun ince bak bir yol, bak bir yol, bir yol. Ne yaptık? İkinci ne yaptık? Do, si, si'de ne yapıyoruz? Durakladığım nota, yani nota bilmeyenler için ne yapacak? Burada durakladığım notalarda süsleme yapacağız, yani çarpma yapacağız. Yani şimdi düz çaldığın zaman bir şey yaramaz. Mesela örnek verirse gene uzunca bir yoldayım. Uzun ince bir yoldayım. Bir yol. Bak. Bakın burada düz çalıyorum. Hiç süsleme yapmadan. Uzun ince bir yoldan çaldım bak şu anda. Bir de süslemeli çalayım bak. Ne yaptım? Süsleme olarak çaldığım zaman kulağa daha hoş geldi. Nota bilenler için Es. Do, re, re, do, la, do, si, la, la, la yapıyorum. Ama burada ne yapıyoruz? Bak bir de şeyi çal, süsleme olarak şöyle çalalım. Do, re, re, do, la, do, si, la, la, la. Aynı notaları söyleyeyim arkadaşlar. Yani şöyle. Do, re, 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 re. Bir de düz çalayım bunları. Bak düz çalacağım. Düz yani süslemesiz çalayım. Bak aynı nota çalacağım. Ne oldu? Burada pek müzik kulağa hoş gelmedi ama bir de süsleme yapayım bakın. Şimdi bunu ağır bir şekilde alalım arkadaşlar. Yani sizin şöyle ağır alalım. Do, re, re, do, la, do, si, la, la, la. Çok ağır aldım. Burada ne oldu? Zamanlama yapmadığım için, yani o süre içerisinde notaları geciktiğimiz için ne oldu? Müzik pek bir şey çıkmadı ama bu süreleri yakalamanız lazım. İlk önce bilmeyenler için ne yapacak? Nota bilmeyenler için ne yapacak? Do, böyle re, Re, do, la, do, si, la, la. Sadece bu nota üzerine söyleyeyim, bu türkü üzerine. Ama bunu ne yapacağız? İlk önce çok ağır misal çalacaksınız. Bunu günlerce çalışa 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 bunu hızlandırmaya gayret edeceğiz. Ondan sonraki çalışmalarda elimiz alıştığı zaman vuruşları dikkat ederek ne oldu? Elimiz alıştığı zaman ne yapacağız? Bu türküyü bu şekil şöyle do, re, re, do, la, do, si, la, la, la. Şimdi düz çalıyorum. Şimdi bir de süsleme çalın. Bakın birinci parmak la da la. Mantık bu arkadaşlar. Yani süslemenin mantığı. Ondan sonra bir dahaki derste de mesela ben alt tellerde göstereceğim. Yani nota bilmeyenler için orada ne bu o ezgi çalarken yaparken bak ra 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 ra. Ya durakladığın notaları hissedersin arkadaşlar. Durduğun notalarda ne yapacağız? Süsleme yapacağız. Dediğim gibi süslemenin mantığı birinci not parmak basıyorsa iki çarpacak. Baş parmak notada do'da da ne yapıyoruz? Do'daki nota basarken do notasına baş parmakta üçüncü parmağımız şu parmak çarpacak. Mantık budur. Bunları gün be gün çalışaraktan hissederek, yani bunu yaparken de o süsleme yapayım derken o süreden fazla durduğun zaman müzik değişir. Yani müziğin ritmini değiştirirsiniz. O süre zarfından ne kadar çarpabilirseniz o kadar müzik kulağa hoş gelir. Bir dahaki derste de takma tezeneyi işte şey yapacağım size, öğreteceğim. Yani şu şekil. Bu. Bir dahaki derste bu. Yani bu şey öğretme bölümü gibi düşün. Notada üst, alt, alt. Yani üstten vuruyorsun, orta tele takıyor, üst tele takıyorsun. Bir dahaki derste de onu göreceğiz. Dediğim gibi yani mümkün olduğu kadar süslemelerde, notalarda, nota bilmeyenler için de, nota bilenler dediğim gibi tek dörtlük notalarda süsleme yapacak. Yani dörtlük notalar çünkü değer, orada duraklama yapıyoruz. Sekizlik notalarda, 16 notalar çok az süremiz aldığı için pek süsleme yapamıyoruz. Kalıplar üzerinde de mesela dörtlükte de Van kalıbında mesela süsleme yapıyoruz. İzmir kalıbında, işte Ankara kalıbında o üstten şeyde yazıyor.
Karaman kalıbında. Ama bunların Van'da tek nota olduğu için hepsini süsleme yapıyoruz. İzmir iki notada süsleme yapabiliriz. Yani şimdi Lala yapalım. İzmir bak. İzmir. Van'da yapalım. Van. Ankara'da ne yapıyor? Ankara bak. Ankara. Ama birincide ne yapıyor? Ankara. Bir notada süsleme yapıyoruz. Karaman'da ne yapıyoruz? Son notada. Karaman. Man hecesinde süsleme yapacağız. Karaman. Bak. Karaman. Bu notalarda dediğim gibi 8'lik notalarda süsleme yapacağız. Bunları mümkün olduğu kadar bunları çalışın. Süslemenin mantığı budur. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.